Bugün bundan 10-15 sene sonrasının sanatçısıyla beraberiz. Kendisi bir deli, gerçek bir deli. Tuğçe Arıöz'ün yaptığı işler gerçekten deli işi. İçeriğiyle, tekniğiyle, yaptıklarıyla, sayısıyla hepsi deli iş.
Teşekkür ederim.
Haksız mıyım?
<laughs> Yok, biraz öyle.
Tuğçe Arıöz'ün Instagram'daki sayfasına baktığınızda 2 TL tutte inanamayacağınız sayıda acayip şey göreceksiniz. Ne kadar zamanda yaptın ve kaç tane yaptın bu acayip şeylerden?
Yani şu an ayıklayabildiğim yaklaşık 15.000 tane iş var.
Bir dakika, baştan tekrar alalım. 10, 5, 1000, 1, 5, 0, 0, 0.
5.000 gidiyor böyle, evet.
Senin hikayelerin hep günün ötesinde, günlüğün ötesinde, sürreel bile değil. Hepsinin bir hikayesi var mı?
Ya hepsinin bir hikayesi var ama bazen ben bile ben neredeyim diyorum bir şey yaparken ve yaptığım işlere kendim baktığımda. Yani böyle hep bir bilinç dışına bağlandığımı düşünüyorum ve o şekilde çıkıyor. Bunu anlatmak zaten sözle bu kadar kolay olsaydı herhalde o sayılar uzamazdı bu işleri yaparken.
Ama senin hikayelerinde çok oradan oraya, oradan oraya geçiliyor. Yani bu tür işler yapanlar normal olarak belli bir omurga tema üstünde döner dururlar. Sen her seferinde evrilterek gidiyorsun, farklı bir yerlere gidiyorsun. Ortada bir tane omurga hikaye vardı, onların parçaları geliyormuş gibi oluyor. Ama sonra kendi başına da bir hikaye bunlar. Ama bir araya geldiklerinde de bir hikaye. Bunlar bir araya gelebiliyor mu? Tek tek hikayeler mi? Arda arda oluyor mu?
Tam da böyle <laughs> aslında. Onları toplamak, yani sanki zaten o toplu bir yerden tek tek çıkarıyorum hepsini. Sonra hepsi illaki bir yerde birleşecek.
Bu kadar hızlı üretmenin sebebini bu çok sağlam bir itici güç gerektirir.
Herhalde o da delilik yani konunun başındaki. <laughs>
Söylemiştim deli diye. Senin tercih ettiğin şey bunun ekranlarda görülmesi mi, basılmış hali mi, yoksa çantandaki örnek gibi hayatın günlük içine, yani günlük kullanımımızdaki malzemelerin üstüne çıkabilmesi mi?
Yani hepsinden de olabilir. Neden olmasın? Yani nasıl hepsi farklı bir teknik ve o üçlüyü heyecanlandırıyorsa, yani hepsi hayatın bir köşesinden girebilir.
Teknolojinin son zamanlarda platformların lafı var, kreatör diye. Sen kendini bu kreatörlerin çok üstünde görmen gerektiğini varsayıyorum. Ama bence seni öyle mi almak lazım, bir sanatçı olarak mı almak lazım, bir hikaye anlatıcısı olmak mı lazım?
Bu kulağa benim en çok böyle kendimi iyi hissettiğim yer burada hikaye anlatıcısı kısmı yalnız.
Bir hikaye anlatıyorsun ama.
Evet, çünkü bir hikaye anlatıyorum hepsinde. Sonra o hikayeyi bakan eğer onda bir şey hissederse o zaman onun, benim dilim o zaman sanata dönüşmüş olur.
Peki müzik duyuyor musun? Çünkü bütün yaptıkların içinde inanılmaz bir müzik var.
Evet, bunu seninle de konuşuyoruz. Müzik hep duyuyorum. Hatta hepsi belki de bir melodiyi duyduktan sonra başladı. Bununla ilgili de bazı çalışmalarımız olacak herhalde inşallah.
Olacak müzikle bunu birleştirip.
Evet, müzikle bunu birleştirip güzel bir görsel ve işitsel şova dönüştürebiliriz.
TuğçeArıöz gördüğünüz gibi gerçek bir deli. Yaptıkları aslında tam bir geçiş dönemi. Yani dönüşümün, teknoloji merkezli dönüşümün bundan sonra nereye gideceğinin ilk fikirlerini veriyor. Sadece baktığımız, gördüğümüz, duygulandığımız değil, bundan sonra içinde yaşayabileceğimiz sanatın ne tarafa doğru evrildiğini görüyoruz. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Sadece günlük hayatın nereye doğru gideceği kısa vadeli merakları değil, asıl özellikle de sanat üstünden 3-5 sene sonra nereye gideceğimize bir bakın. Görüşmek üzere.